Herkeslere selamlar. Bugün yine bir alışveriş vlogu çektim. Çekeceğim size inşallah. Biz marketten geldik. Bugün hafta sonu. Hafta içi bizim markete gitmemiz çok zor oluyor arkadaşlar. Çünkü eşim geliyor 7'yi çeyrek geçe eve. Biz hadi çıktık ettik diyene kadar yani 8'de de zaten marketler kapalıyor. Gerçi hepsi yani hemen hemen hepsi yürüme mesafesinde ama yine de bir de son anda çok kalabalık oluyor marketler. Hani böyle kapanış saatine yakın. O yüzden genelde böyle hafta sonu evet yasak var ama en azından 5'e kadar hani muhtemelen bunları düşünerekten marketleri açık bırakıyorlar. O yüzden biz de genelde haftalık alışverişimizi hafta sonu yapıp evimize geliyoruz. Yine çıktık, birkaç bir şeyimizi aldık. Hatta ben çıktım bu sefer sadece. Dediğim gibi BİM, A101, Şok hepsi bizim yakınımızda. Migros hatta. Hepsi yakın. Onlardan hemen ihtiyaçlarımı alıp geldim. Şu Şok'tan aldıklarımı göstereyim. Çok bir şey yok onda. Hatırladığım kadarıyla da fiyatlarını da söyleyeceğim. Tek tek bir şey bakmak gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden şöyle yine Migros'un, ay ne Migros ya, Migros'ta kafam kaldı valla. Şöyle Şok'un 2,5 kiloluk mu bu?
3.
3 kilolukmuş. 3 kiloluk bir tane yine yoğurdunu aldım arkadaşlar. Mis'in. Mis'in bu ara yoğurdunu daha çok seviyoruz biz. Bim'in bazen böyle ekşi gibi çıkabiliyor. O yüzden şöyle Mis'inkini aldık. Fiyatı da 14.90 mıydı Murat, hatırlıyor musun? Bir öncekinde ne kadar da aynıdır.
16 lira.
16 mı olmuş? Ya uçmuş valla. 16 liraymış fiyatı. 15.90 o zaman değil mi? Şöyle bir kolye yumurta aldım. Vallahi bunu aceleyle aldım çıktım. En son çünkü elimde ağır paketler vardı. Medium bedenmiş bu. Hiç bakmadım ama fark etmez ya. Bundan öbüründen 2 tane <laughs> kırıyorsam bundan 3 tane kırarım. Bir pakette böyle yumurta aldım. 19.90'da bunun fiyatıydı. Hatırlıyorum bunu. Sonra pizza yapacağım bugün. Birazdan hamur mayaladım da hatta onu da çekeceğim, bakın çekebilirsem. Şöyle bir tane baton sucuk aldım. Dediğim gibi en son şoka girdiğim için çok böyle detaylı bakma şansım olmadı. Bu sefer bunu aldım valla. Dana sucuk zaten. Dana olması yeterli benim için. Zaten pizzada kullanacağım. Sonra şoktan başka bir şey almadım galiba. Evet, sonra Migros'tan şu 2 paket süt aldım. Şöyle Migros'tan. Migros'un kutu sütleri bunlar. İşte pudingleri, tatları. Bunlardan kullanıyorum ben.
Börek, çörekte kullanıyor.
Tam yağlı. Börek çörekte de kullanıyormuşum <laughs> teyzeleri. Tam yağlı. Bunun da fiyatı 4.75'ti tanesi. Sonra birkaç tane şöyle çikolata aldım. Bana bu aralar uzun bir zamandır çikolata yemiyorum. Hatta böyle bazen saçma sapan yorumlarda geliyor. Sanki böyle ben her gün abur cubur yiyormuşum. Her akşam ya da her gün sürekli çocuklarıma da onları yediriyormuşum gibi. Aldırış etmiyorum. Herkesin yediği Aldırış etmiyorum.
Öyle bir şey yok.
Herkesin yediği işte kendidir arkadaşlar. Ben ne zaman nasıl besleneceğimi de çok iyi biliyorum. O yüzden kötü yorumlar sahibine kalsın.
Çok da böyle polemiğe girmeden direkt engelliyorum kendilerini. Şöyle Torku'nun 3 tane çikolatasını aldım. Sütlü çikolatasını. Ve ben bunları her zaman zaten sadece yemek için değil, bazen böyle tatlıları falan da kullanıyorum. Ama bunları sanırım yiyeceğim. Arada sırada böyle hepsini her gün yiyecek halim yok. Çocuklarıma da öyle sürekli vermiyorum zaten. Şöyle Canga'nın bir tane bu sefer fındık kremalısı çıkmış. O yüzden böyle bir tane ondan aldım. Şu pikolar çok hafif ve gerçekten çok güzel oluyor. Lise, belki siz de hatırlıyorsunuzdur. Yaşı benim gibi olanlar. Lisede falan çok yerdim ben bunlardan. Ortaokulda, lisede. O zaman yeni çıkmıştı. Pirinç patlaklı, şöyle portakallı. Bunları çok seviyorum. Birkaç tane bunlardan aldım. Arada Aliye'ye de veriyorum işte bundan. Doğa anneannesinde zaten. Şöyle Çokofest'in bunu çok seviyorum. Çok hafif oluyor bu da gerçekten. İçi şeyli, frambuazlı. Şöyle birkaç tane bundan aldım şöyle. Yine o çikolatadan. Yine bir tane daha piko almışım. Ben de şu albeni'den almıştım. Diğerleri masada kaldı herhalde. Şu beyaz albeni'den. Bunu hiç denemedim. İlk kez deneyeceğim. Yiyeceğim bakalım. Aliye ile birlikte paylaşırız bunu, değil mi Aliye? Bir tanesini bitirmem şimdi ben.
Evet ama ben şunu biliyorum. Ben bunu istiyorum.
Tamam anneciğim. Yıkayacağız ondan sonra.
Tamam.
Sonra A101'e bir uğradım. Ne için uğradığımı hatırlamıyorum. Bir şey alacaktım oradan. Orada şunu gördüm. Beyaz çikolata arkadaşlar. Biz çocuklar şeyi çok seviyor. Sıcak çikolatayı çok seviyorlar. Bu da beyaz çikolatanın sıcak çikolatasıymış. İlk defa aldım. Normalde ben beyaz çikolatayı da çok severim. Şöyle ikisi birleşince güzel olur diye düşündüm. Şöyle bir kutuda böyle. Kaç gramlıkmış ki bu? 200 gramlık. 7,45 dedim Murat. 7,90 mıydı? Öyle bir fiyatı vardı bunun da. Kocatepe'nin. Kocatepe'yi görünce de zaten direkt aldım. Çünkü genelde kahveleri ya da bu tür içecek şeyleri güzel oluyor. Bir tane de ondan aldım.
Evet.
Sonra bir tane de A101'e girmişken şey aldım. Salçam bitmişti. Salça aldım. Oranın da güzel çıkıyor salçası falan, fena değil işte. Salçanın da fiyatı 7,90'dı diye hatırlıyorum. 7,90 mıydı? 8,25 miydi? Bilmiyorum valla, tam emin değilim ondan. Sonra tabii ki uğramasam olur mu? Migros'a uğradım. Ha, pardon. Sonra Migros'tan bir tane böyle Pril aldım. Pril'im bitmişti. Bitmek üzereydi. Şöyle Pril Power karışık meyveli böyle. Kokusu da güzel. Kendisi de gerçekten gayet güzel. Eski işte bildiğiniz klasik Pril yani. Gerçekten güzel yağ çözüyor ama şeylerde, bulaşıklarda. Aliya, sen gene mi geldin? Şöyle canım spagetti istedi geçen gün, evde yoktu. Bir tane bulunsun. Şöyle Filiz'in bir tane spagettisini aldım. Bunun da fiyatı sanırım 3,45 gibi bir fiyatı vardı. Bir tane şöyle geleneksel Doğa'dan aldım bu sefer. Doğa'dan geleneksel Karadeniz çayı. Bunu biz çok önce bir kullanmıştık değil mi canım? Sanki bergamot aromalı gibiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Ama güzel bir çaydı. Bunu aldık bu sefer. İndirimdeydi.
Sonra BİM'e geçtim. BİM'den yine her zaman eksiklerimi, her zamanki gibi eksiklerimi aldım. Şunu görmüştük geçenlerde BİM'de, almamıştım. Evde çok makarna vardı ama bu sefer aldım. Şu Türk Şeker'in makarnası. Güzel çıkıyor dediler. Türk markası dediler. Bilmiyorum. BİM'in kendi makarnası hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Böyle suyu koyduğunuz zaman bir kere mi iki kere mi ne denedim. Çok kötüydü. Genelde ya Filiz alıyorum ya da Şok'un piyalesini alıyorum. Ama bunu da bu sefer deneyeceğim. Bunu da çok övüyorlar. Güzel çıkıyor diye. Fiyatını vallahi hatırlamıyorum ama herhalde ucuz bir fiyatı vardır onun da. Sonra her zaman aldığım şu Süper Fresh'in ıspanak, bu hazır ıspanağını aldım yine bir paket. Bunun da fiyatı yine 5,5 ya da 5,90 civarındaydı. Normalde bu arkadaşlar 450 grama, bakın burada net yazıyor. Net 450 grama eş, yani yaklaşık yarım kiloya yakın. Ama zaten 1 kiloluk ıspanak aldığınızda da çöpüydü bilmem nesiydi ayıklıyorsunuz, yıkanıyor falan. O da zaten 700 grama falan düşüyor. Yani hele ki biraz böyle şeyliyse, açıkçası sapıydı orası burası derken düşüyor zaten, o da 1 kilodan eksiğe geliyor. O yüzden bence fiyatı da uygun, normal alım gibi çok fazla fark yok. İnanın şu kolaylığına değer. Hiç bunu dondurulmadan, yani dondurulmuşu bozulmadan hemen böyle soğanlı sarımsağını alttan kavurup üzerine döküyorum. Hatta börek de yaptım geçen gün bununla, el böreği, hem de o kadar lezzetli oldu ki börekte de kullanıyorum. Sonra şöyle Şok'tan bir tane de, bunu da Şok'tan almıştım bu arada. Aytacığım birazdan pizzaya koyacağım.
Şipşak aç bir bitir.
Şipşak aç bitiri bir tane. 2,95'ti bunun fiyatıydı. Birazdan pizzada kullanacağım bunu.
Şipşak aç bitir, ben de biliyorum.
Evet, yine şöyle 1 kilo kadar şey aldım. Şok'ta indirimdeydi. İndirim değil de fiyatı uygun geldi bana.
Salatalık.
5 liraydı salatalık. Şu benim her zamanki ekmeğimden. Bu niye buharlanmış? Şu Ekmecik markasının tam buğdaylı ekmeği. Bu tam buğday mıydı canım ya? Evet. Murat her zaman alıyor bana. Bunun bir tanesi kahvaltıya bana tam geliyor. Bir tane bundan aldım. Bunun da fiyatı 4,75'ti. Sonra bir tane şöyle süzme peynirini aldım yine. Bu sefer şeyden aldım. Denk gelirse Migros'tan alıyordum ama oradan almayı unuttum. Bu sefer süzme peyniri. Bu sefer Bim'inkini aldım dost. Bu da güzel. 12,90'da fiyatı da bunun. Sonra iki paket şöyle, bir tanesini zaten şimdi pizzaya kullanırım. Evde de var gerçi. Onu da tamamlarım. Şöyle iki paket sosis aldım. Aç bitir yine Pınar'ın. Bunun da fiyatı 3,95'ti tanesi. Uzun zamandır alacağım. Hep unutuyorum. Bir tane şöyle porçöz aldım arkadaşlar. Çaydanlığımın içi mahvoldu. Her gün kullandığım çaydanlığım gerçekten kireç kapladı. Artık çayın tadı da gelmiyor. <laughs> O yüzden onu kullanmıyorum. Kocaman çaydanlığı çıkarıyordum. Kaç zamandır yoktu evde, hep unutuyordum. Bir tane şöyle porçöz aldım. Bunun fiyatını vallahi hatırlamıyorum. Sonuçta bu 10 lira da olsa 20 lira da olsa alınacak bir şey mecbure. Hatta ben onu şey yapmak istedim ya, tuz ruhu değil, limon tuzuyla bir şeylerle yapılıyor aslında ama açıkçası bu biraz kolayıma geldi. Bu sefer yine bundan aldım.
Sonra puding aldım evde. Puding kalmamış o gün baktım. Bu arada Bim'in pudingi gerçekten çok güzel çıkıyor. Ötker kadar lezzetli değil mi Murat? Sen de seviyorsun. Evet, hepsine yani ben çok fark <laughs> edemiyorum ama Murat fark ediyor. Gerçekten pudinglerde o lezzet farkını.
Bilgi.
Bu da gerçekten güzel çıkıyor. Bir tane muzlu aldım. Bir tane de kakaolu aldım. Hatta şeyde Doktor Oetker de vardı.
Ne?
BİM'de 3.95'ti fiyatı, 4 küsürden 3.95 inmiş. Bunun fiyatı 1.95'ti arkadaşlar. Yani yarı fiyat açıkçası, resmen bunu resmen yarı fiyat açıkçası bunu tercih ettim yine. Bazen Oetker Migros'ta falan indirimde olunca ya da Pakmaya mıydı, Kenton muydu? Onlar da bazen indirime giriyor. Onlardan da alıyorum. Güzel çıkıyor açıkçası. Bir tane de şöyle sumağım bitmişti. Sumak aldım. 5 lira gibi de fiyatı vardı. Ya 4.95 falan herhalde. Bir tane yine toz biber aldım. Karabiber aldım. Bir pakette. Bunun da fiyatını hatırlamıyorum. Bu da yine 5 ya da 7 lira mıydı? Pahalı oluyor karabiber. Yani şu kadarcık karabiber bile pahalıya geliyor ama mecburen alıyorsunuz yani tabii ki. Sonra bir tane de şöyle Protex'in, bu da yine BİM'in kendi markası. Çöp poşetini aldım. Büyük boy, büzgülü müzgülü almaya gerek yok. O da evde vardı. Ama şimdi dedim bu büzgüsüz aldım. Aman o da çöpe gidiyor, bu da çöpe gidiyor. 5.75'te bunun fiyatıydı. Ya da 5.90 galiba. Vallahi hatırlamıyorum. Neyse öyleydi onun fiyatı da. Sonra yine şu her zamanki pembe dişi yufkamdan aldım. Belki sabaha bir şey yaparım diye. Gerçi o gün yaptığım börekten vardı kayınvalidemde, o indirir ama yine de dursun dolapta. Şöyle üçgen yufka aldım bir tane de. Bu üçgen yufka da bu arada hem Şok'ta hem A101'de hem de şeyde var. BİM'de var ama BİM'inki daha yumuşak. Yani daha güzel geliyor bana. BİM'den aldım. Onun fiyatı da 5 küsür yine. Ve her zamanki şu yumuşatıcım, biri bitmeden birini alıyorum. Gerçekten bu evde olmayınca sanki bana çamaşır yıkamaktan böyle keyif almıyorum. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Daha önce de çok söylemişimdir vloglarımda. Mutlaka bir alın deneyin ve kalıcılığı da çok fazla. Gerçekten böyle nevresimlerde, kıyafetlerinizde o kadar böyle hissediyorsunuz ki özellikle böyle nevresimde mis gibi böyle çok hoşuma gidiyor. Bir tane de bundan aldım. Bunun da fiyatı, ay vallahi hatırlamıyorum ya. Keşke fişe baksaydım. 16.90'dı bir dönem. Hatırlıyor musun bunu Murat? Sen de almıştın geçen gün. Neyse hatırlamıyoruz bunun da fiyatını. Ama BİM'in ürünleri zaten çok uygun oluyor arkadaşlar. Birçoğunuz da zaten alıyorsunuzdur ve biliyorsunuzdur. Ve evet, bugünkü alışverişimiz de bizim böyleydi. Allah'ım her zaman söylediğim gibi sağlıkla, sıhhatle yememizi, tüketmemizi nasip etsin. Olmayanlara, alamayanlara da kat kat çok çok daha fazla ve bereketli şekilde de nasip etsin onlara da inşallah. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, destek olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.